Arkadaşlar yepyeni bir kanal geliyor. Yorumlarda, sabit yorumlarda görebilirsiniz. B-Tube ve masayı açıklıyorum. Ne? Ver ekrana, ver ekrana. Türkiye'yi sarsacak dizi yorumcularımız Semih Öztürk, Funda Özkalyoncu ve Zeynep Koç'un sunumuyla olacak.
Zeynep Koç gibi tanımıyorum. Funda
Zeynep Koç genç, başarılı bir kardeşimiz. İnşallah Allah yolunu açık etsin.
YouTuber mı? Funda Özkalyoncu'yla ben program yaptım şeyde.
Yüksek potansiyelli.
Ta 13 oldu hatta.
Manto giydin mi kürk?
Hayır, Acun geldi ilk avuç.
Kürk manto giydin mi?
Ha biliyorum o mesele.
Neyse. Arkadaşlar Deha, Kızılcık Şerbeti, Kızıl Goncalar biter bitmez bu ekip canlı yayına giriyor ve aynı burada maçı yorumlar gibi bu sefer diziyi yorumlayacak. Çok etkili, şahane yayınlar sizleri bekliyor.
Semih Öztürk Survivor değil mi?
Survivor'da ama televizyoncu sonuçta yani yıllardır.
Zeynep kardeşimize de başarılar. Genç bir arkadaş.
Funda Hanım da yine
Sen tanıyorsun zaten.
Ninja galiba. Genç ninja. Biz öyle deriz çünkü.
genç, aynen genç bir ninja.
Genç Ninja'ya, Zeynep Koç'a hayırlı olsun.
İnşallah başarılı olur.
Semih Öztürk'e hayırlı olsun. Funda Hanım'a da az önce yaptığım şey espriydi. Funda Özkalyoncu'ya da
Biz beraber yayın yapmıyorum
Tabii.
hayırlı olsun.
ama.
Hocam şu masa...
Şimdi ben buradaki arkadaşların ikisini tanırım. Funda Hanım'ı tanırım. Atçıdır.
Neci?
At, at. İnanmayacaksınız ama binicilikte hakem.
Evet hocam doğru.
Binicilik, at, at, at.
Senin atla ne işin var abi?
Benim at yok. Ne dedi biliyor musun bugün? Funda Hanım geldi.
Hocam atçıdır.
Ahmet Bey falan dedi. Buyurun Funda Hanım falan. Ben hatırlıyorum eskiden program yapmıştık yıllar önce.
Senin program yapmadığın kimse kalmadı ya.
Kanal kalmadı be.
Kanal patronları ölüyor yavaş yavaş.
Tamam mı? Efendime söyleyeyim. Dedi ki ben dedi Binicilik Federasyonu hakemiyim. 20 yıldır. Ne biniciliği dedi. Nasıl yani dedi. Binicilikte hakem mi var dedi. Hani böyle komple atlıyor ya atlar filan.
Evet.
Federasyon ben MHK başkanı olmam lazım dedi.
Manej.
Şimdi ben lan her dedim kamera arıyorum. Abi at. Ben sadece atı yemeyi bilirim. Yani verirlerse arada sucuğun içinde falan at eti yok. Ben at bilmem. At bilmeyi bilmem. Komple falan izlemem. Binicilik sevmem. Sevmediğim spordur. Binicilik, golf falan bunlar bana göre spor değildir. Tamam mı? İşte bu hanım böyle ama başarılı. Çok başarılı.
Çok çok hocam çok çok başarılı.
Zeynep Hanım tanımadığım bir kızımız.
Zaten kimse tanımıyor şu an.
Tabii.
Tanımıyorum kızımız.
Tanıyacak buradan sonra.
Semih'i tanıyorum.
Tanıyacağız inşallah.
Şey yalamış yutmuş yani. Survivor'dan çıkmış zaten. Ondan sonra sokaklara düşmüş.
Tabii.
Kötü anlamda söylemiyorum.
Yo iyi anlamda hocam.
YouTube beraber de YouTube yaptık 8-10 sene önce.
Vay Allah'ım ya.
Ondan sonra inşallah.
Yalamış yutmuş falan dedi abi ya.
Hani Survivor'dan çıkmış ya.
Evet. Kötü bir şey demedim.
Survivor hani şey ya hani hayatta kalma mücadelesi ya.
Evet oğlum bir dakika. Bir dakika bak.
Hayatta kalmayı sokmak.
Mesela Ahmet Çakar olsaydı orada. Ben abi derdim ki yaşlı abiyi tanırım. 40 yıldır piyasada onlarla büyüdük. Cüneyt Arkın falan gibi.
Bu adam bakmayın doktor olduğuna filan, entelektüel. Bu herif bitirimdir aslında. Sokaklardan gelmedir. Bitirimhanelerde gençliği geçmiştir filan diye yorum yaparım.
Yarın başlıyor mesela?
Tamam mı?
Kızılcık'tan sonra dizi yorumculuğu girecek mi?
Kendimle ilgili yani.
Deha'dan sonra başlayacağız abi. Bu
Oo.
Deha dedin de aklıma geldi.
pazar Deha
Reha ne alemde?
Yazık ya hocam ya. Çok kötü ya.
Reha Muhtar.
Görmedim çıkışı.
Yo çıktı hastaneden çıktı.
Fiziksel, evet.
Bir de
Hastaneden çıktı, çok kötüydü ya.
Fiziksel olarak.
arkadaşlar bak orada ekranda da var. Sağ olsun hemen bizim arkadaşlar koymuş sabit logomuz.
Ya Medya.
Evet. Yunus Emre kardeşim.
Yunus Emre. Yunus Emre kardeşim Viyana'ya geliyorum. Aralığın 10'u falan. Sabah geleceğim günübirlik.
Viyana'da mı bu dostum?
Tekrar döneceğim. Seni orada görmek isterim.
Yunus Emre Akkaya kardeşim. Allah razı olsun.
Yunus Emre Hakkı'ya Viyana'da mı bu kimdir?
Evet.
Abi bak acayip bir adam.
Anlat. Yunus Emre Hakkı'yı anlat.
Bak ne yapıyor biliyor musun? Bak buluşa bak. Öyle bir sistem kurmuş ki abi. İş arayanlarla işverenleri meç ediyor. Mesela ben misal veriyorum. Buraya bir yorumcu istiyorum. Yayında uyumasın. Tamam mı?
Zamanda gelsin.
Yeni konuş.
Zaman <laughs> nefes
Nefes alırken ses çıkmasın.
Zamanında gelsin.
alırken ses çıkmasın. Tamam mı?
Benimle ilgili bir şikayetin var mı?
Kafası karlamasın, kafası parlamasın.
Yok abi.
Kafası parlamasın.
Benimle ilgili bir şikayetin var.
Var.
Hayır, hiçbir
Kafam
Kafası parlamasın.
sıkıntı yok.
parlamıyor abi benim. Arkam parlıyor.
Parlak kafa, parlak kafa.
<laughs> Tam değişik.
Ya bak.
Söz kesmesin. Tamam mı?
Çok değişik ya bu.
Ama
Farkında mısınız? Bir programda
Çok değişik.
hocam.
kel oranının en fazla olduğu program bu program. %50'si kel bu program.
Evet hocam.
Telgrafın telleri, öptüm bütün kelleri diye bir kel.
Telgrafın tellerine kuşlar mı
Tamam. Evet buyurun.
Hocam.
konar?
Oğlum gerçek dizi burada.
Hocam programın adını değiştiriyoruz.
Ne?
Hayır sakın. Yapma.
Kel Ahmet.
Söyle,
Hayır.
Yapma. Yapma.
söyle.
Yapma.
İçindeki el.
Tabii. Bir dakika.
Ay.
Türkiye'de hiçbir programda
İçini kel yaz.
Bu arada ben Kabataş erkek.
Yaz Samet, içini kel.
Ben bu arada Kabataş erkek mezunuyum. Kabataş erkeğin kısaltması da keldir.
Aa.
Aa!
K.E.L'dir.
Hocam
İYL'dir. Bizim kızlar İYL.
Bari
Doğru.
da eldir ama hocamın kısaltılması AGÇ'dir. Yani Ahmet Göte Çakar.
Doğru.
üçlü.
AGÇ.
Üçlü.
Tamam.
Üçlü.
Üçlü, üçlü, üçlü.
Arkadaşlar sabit logo, sabit yorumlarda lütfen.
Gökhan üçlü sever.
Sabit yorumlarda.
Allah.
Bugün Peru'da çok büyük bir olay olmuş. Bütün Güney Amerika çalkalanıyor.
Hocam birazdan geleceğim ona. Birazdan geleceğim ona.
Bütün Güney Amerika çalkalanıyor.
Allah'ım ya. La ilahe illallah Muhammeden
Gökhan abi.
Ne oldu be?
Resul.
Arkadaşlar lütfen sabit yorumlarda bir YouTube'a abone olursanız.
Yani
Hadi bu gece orayı da 1000'e geçirelim.
Bütün Güney Amerika çalkalanıyor şu anda.
abi sen ne Güney Amerika'sı dediğini kaçırdın. Allah'tan kaçırdın ya.
Ne? Neyi kaçırdım?
Gökhan Üçlü.
Ya <laughs> boş ver, kaçırma bak. Seslere bak.
Abi neyi kaçırdım ben?
Hocam Gökhan Üçlü sen.
Abi beni alır mısın?
Vallahi kaçırdım.
Hocam üçlü istiyorum dedi. Ben de Gökhan üçlü sever dedim. Nasıl?
Ne var bunda?
Üçlü istiyorum
Adam
Oğlum bana bak, şimdi
dedi.
belki zehir içecek.
atacağım kafanıza ha.
Zehir, adam sigara içecek belki.
E tamam sonunda ama üçlü istiyorum. Ben de Gökhan
Sağlığa dağılır
Buyurun buyurun.
üçlü sever götürmek.
arkadaşlar.
Üçlü yap.
Abi üçlü yapar mı? Yani ben...
Dur abi şu anda yapmayalım. Senden bir yorum almam lazım Beşiktaş maçına dair.
Evet söyle.
Biraz bekleyin arkadaşlar. Lütfen sabit yorumlarda bir YouTube'a abone olursanız çok mutlu oluruz.
Bu Elen niye giriyor?
Tabii ki.
Bir de kanalımıza abone olursanız hocam yayındayız ya.
Evet.
Bizde o teknoloji yok hocam. Yani kısanıyoruz.
Ne olacak? Tabii ki diye yazdım birine.
Of.
Vallahi tarihi yayınlar yapıyoruz.
Ne?
Arkadaşlar bir de hocam 185 bin abone olmak üzereyiz.
Ha öyle üçlü istiyor ya, üçlü yap.
Bir abone ister misiniz?
Beyler. Bir laf vardır. Beni seven arkamdan gelsin. Ama ben böyle demiyorum. Beni sevmeyen de arkamdan gelsin. Ve size bir abi tavsiyesi. Gençler 16-17 yaşında. Hayatta hamle yaparken hep, hep, hep aslanların kovaladığı antilop sürüsünü düşünün. Eğer aslansanız en öndeki aslan olun, arkadaki aslan olmayın, aç kalırsınız. Antilopsanız sakın en arkadaki antilop olmayın, yem olursunuz. Ölene kadar bu lafımı, tavsiyemi düstur ilan edin. Buyurun. Bakın kardeşimiz tırnaklarıyla kazıdı. Berlusconi olma yolunda hamle yapıyor. Önce spor yorumculuğu.
Silvio Bişar.
Arkasından haber kanalı, bir haber. Arkasından bir tub.
YouTube.
İşte ablaları, abileri falan çalıştırıyor. Eleman çalıştırıyor. İstihdam sağlıyor.
Silvio Özbeyovski.
Abi bir şey hocam başbakanlığı okeyim de yani özel hayata çok uygun değil Berlusconi'nin hayatım.
Çok manidar.
Berlusconi'yi model aldığını itiraf et.
Berlusconi evlat sıfırdan geldi adam, hanedanlık kurdu.
Ama bayağı hanedanlık kalabalık biliyorsunuz. Yatlarda falan onun
Tabii
O öyle, para
hanedanlık bayağı kalabalık.
o.
fazla olunca sende de olacak.
Yok hocam ben
Oo, değerli dostum Silvio.
İtalya'daki otoyol kenarlarındaki bütün kafelerin, restoranların Berlusconi'nin olduğunu biliyor musun?
Tabii o zamanında da abi adam bak bir ara öyle bir adamdı ki hem Aziz Yıldırım hem Aydın Doğan hem Recep Tayyip Erdoğan Berlusconi'ydi.
üçlü gel.
Bak en büyük medya patronu, en büyük takımın
Tabii tabii tabii.
Çok
sahibi hem
Berlusconi.
mütevazıydı.
Aziz Yıldırım hem Aydın Doğan hem Tayyip Erdoğan.
Milano'da tanıştık.
Aa tanıştınız.
Ufacıktı. Tam bir İtalyan.
Kim?
Boyumuz yakın mı birbirine?
Berlusconi.
Ya hocam ufacıktı diye atma kafadan Allah'ını seversen.
Yaşı, boyu kısaydı.
Ha ufacık derken yaş olarak söylüyorsun onu.
Aa, benden yaşça büyük canım.
Yok canım öldü gitti zaten adam.
Ben Milan'da tanıştım. Çok kibar. Çok bakımlı. Yanında 2-3 tane şey koruma. Böyle boş gel. Ama kibar.
Ama aşırı
Kibar. Saçlar boyalı. Çok şık. Çok kibar. Sinyor minyor.
değerli, hocamın değerli dostu Silvio.
Fotoğrafa bak. Allah belanızı vermesin. Bir kere de düzgün fotoğraf koyun ya.
Tabii hayır. En düzgün hali bu. Baksana saçlar kahverengi. Surat botoks.
Yaz hocamın dostu Silvio'dur.
Abi bak, botoks erkeğe gitmez. Botoks adamı bozar.
Botokslu Silvio.
Erkek adam botoks yaptırmaz mı hocam?
Ya abi hay yaptırır da erkek botoks erkek adamı bozar. Botoks iyi bir şey değildir. Botoks fizyonomiyi değiştirir.
Hocam botoks nedir anlatsana. Bazı kadınlar öyle şişiriyor ki o botoks mu şey mi?
Abi botoks bana göre tüm insanların eşkalini değiştiriyor. Yani Ahmetken botoks yapıyorum, Mehmet oluyorum.
Hocam.
Kadınların hepsi Matrix'ten çıkar gibi aynı tip oluyor ya.
Hocam hiç botoksu tanıdığınız erkek var mı?
3 tane.
Eyvah!
Kim hocam?
Birisi Ünal Aysal.
Benim mimar bir arkadaşım var, Sinan komşumdur.
Mimar Sinan. <laughs>
Biri Mustafa Sarıgül.
Gülmekten çalışamıyormuş.
Ötekisini unuttum.
Üç tane dediniz.
Ünal Aysal.
Bir
İşte biri Mustafa Sarıgül, Ünal Aysal, üçüncüyü unuttum.
Ha, Ünal Aysal da mı botokslu?
Ünal Aysal botoksu biri de var da söylemek istemiyor.
Tam söylemese canım, sıkıntı yok. Ben yok hocam.
Mesela bende botoks yoktur.
Hocam Sinan abi de yok değil mi botoks?
Yok abi, bizim jenerasyon botokstan uzaktır.
Ertem'de botoks yok. Var mı?
Ertem'de de yok, yok, yok.
Yok Ertem abi de botoks falan yok ya.
Saç ekimi var onda da yani. Yok yok abi yok.
Ama ben sende yakında bekliyorum bir botoks.
Yavuz Karaman yaptırdı botoksu.
Bende botoks var mı? Bak bakayım.
Hocam durun, çocuğu almayın.
Benim nerem botoks olabilir ya?
Görünmeyen yerlerine olabilir. <laughs>
Abi biz gerçekten ne konuşuyoruz abi?
Gökhan sen botoks yaptırdın. <laughs> Cevap ver.
Yaptırdım ama gerçekten görünmeyen bir yere.
Senin botoksa ihtiyacın yok ki.
Oo!
Yok hocam sağ ol, teşekkür.
Dur.
Senin amputasyona ihtiyacın var.
Gökhan, Gökhan.
Neye?
Amputasyon.
Amputasyon ne?
Amputasyon.
Amputasyon. Amputasyon nedir hocam?
Amputasyon demek.
Amputasyon.
Efendim ampute. Yani kesmeye ihtiyaç var.
Amputasyon.
Latince bir kelime.
Evet.
Neyi kes?
Neyi kesecek hocam?
Tamam vazgeçtim.
Mesela bazı adam vardır.
Tamam bir şey sormadım ben.
Tamam buyurun.
Allah'ını severseniz lütfen bir daha hocam suç işliyorsun.
Mesela Allah selamet versin. O gün abi, o gün altı. Bak bilir misiniz? Ünlüler.
Bak İngiliz.
Dünyanın en büyük ünlü söyleyin. 6 tane ayak parmağı olan ünlüyü söyleyin.
Kim?
O gün altı parmak.
6 tane ayak parmağı olan doğuştan bir anomali.
Bilmiyorum, benim abimin bir tanesi.
Ne dediğini duydunuz mu hocam?
He?
O gün altı parmak.
Hayır. O gün altı parmak, soyadı altı parmak. Dünyada ayağında altı parmak olan çok ünlü biri var, kadın.
Lady Gaga.
Hayır, Julia Roberts.
Marilyn Monroe.
Marilyn Monroe mu?
Altı parmak.
Oo!
Nereden gördün?
Onu bilmiyordum.
Fetiş misin hocam sen? Nereden gördün? Sen nereden biliyorsun abi bu bilgiyi?
Hocam ağır laf soktu.
Oğlum benim bilmediğim
Tövbe estağfurullah.
çok az şey var.
Evet.
Hocam peki bir şey söyleyeceğim. Az önce sen büyük bir suç işledin, farkında mısın?
Neymiş?
İngiltere'de olsak gerçekten çok ağır cezalandırırsın.
Vallahi
Ne?
Samet sana bir şey attı.
amputasyon.
Ama kendime de diyorum.
Sana bir şey attım evet. Kendine de diyorsun ama ben de
Evet.
Amputasyon.
içerisinde bir şey olduğum için lütfen bak İngiltere Yüksek Mahkemesi demiş ki
Doğru, kel, kel,
Kel demek yasak.
artık kel demek yasak.
kel demek.
Tabii.
Artık kele taciz oluyor.
Kel demek yasak. Tabii.
Lütfen. Lütfen bana bundan sonra kel diyecek artık.
Peki şöyle diyorum. Türk televizyonlarında çok enteresan bir istatistiği BTV tutuyor. It's a Game'de. İki tane az saçlı, saçsız adam %50'yi oluşturuyor ve programdalar.
İçinde kelle. Evet hocam. İçinde kelle.
Evet.
Evet.
Gerçekten eğlenceli bir program yaptığımız için çok sevinçliyim. Samimi söylüyorum.
Oğlum
Yani
Evet.
bu bir dakika.
başında ben gerçekten formata alışabilir miyim diye çok düşünüyordum.
İsi kel.
Hayır ben bir dakika.
Senle
Bak şimdi bu oluş bu gece BTV'nin kırılma noktasıdır. Niye?
Ya içinde kel olacağız ya içinde game kalacağız.
Hayır, hayır.
Bundan tam 9 sene önceydi. Soğuk bir Kasım gecesi.
Oo.
Ertem Şener. Mahsuru yok değil mi anlatayım?
Hayır yok hocam lütfen.
Birden spor programlarından reality show'a evrildiğimiz gecedir. 9 sene önce bir Kasım gecesi. Eve giderken çok üşüyordum. Dedim ki biz bu akşam ne yaptık? O yapış o yapış. Mesela bizim beyaz futbol asla bir spor programı değildir.
Değil.
Ne olduğu belli olmayan bir programdır. Hani var ya UFO.
Hocam ama şöyle bak, burada başka bir şey.
UFO'lar var. Ne olduğu belli olmayan cisim.
Hocam burada başka bir şey var.
Şimdi bu gece kırılma noktası bu. Bu programın.
Tabii. Bu gece uçuyor hocam.
Burada başka bir şey var ama.
Ne var?
Yani burada gerçekten espri yapıp gülüyorsunuz.
Evet.
Siz orada yaptığınız reality show'u gerçekmiş gibi yapıyorsunuz.
Tabii tabii.
Ama burada espri yapıyorsunuz.
Abi burada da gerçekmiş gibi yapıyoruz.
Neyi gerçekmiş gibi yapıyorsun abi?
Gerçekmiş gibi.
Hayır şey diyor yani palavradan konuşuyorsunuz diyor işte uzaylılar geldi Obama'ya geldi
Bak.
Ha aynen yani hani biz burada uzaylıları konuşmuyoruz abi.
falan.
O ona...
Gerekirse konuşuruz ama.
Onlar şaka yapıyor ama uzaylılar geldi Obama falan.
Vallahi ben konuşamam onu biliyorum.
Sen de konuş.
Ya, vallahi ben onu konuşamayabilirim yani.
Ama Gökhan'ın hoşgörüsüne,
Boğdun abi çocuğu, nefes alamam.
Alışacaksın, alışacaksın, alışacaksın.
Ölüyorum ya.
espri sevgisine teşekkür ediyorum.
Benim de bir kötü huyum vardır. Vazifeme gelirim.
Ben teşekkür ederim.
Dur bir ya hocam.
Vazifemde sonuna kadar kovalarım. Ama arada zehiri yaparım.
Bir. Hocam Gökhan'a teşekkür ederim.
Buyurun beyefendi.
Gökhan demin dedi ki üçlü istiyorum. Ben de espri yaptım. Gökhan üçlü sever diye. Son derece hoşgörülü karşıladı. Bunu ifade ettik hocam.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben esprinin, güzel esprisinin, yani güzel olanına bayılırım. Yani gerçekten güzel bir espriydi.
Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim.
Aynı zamanda da güzel tabii, boşlukları bol buluyor böyle böyle Alex gibi, Sergen gibi tak diye araya atabiliyor yani.
Tabii. Buyurun beyefendi.
Bu arada Sergen'in Nuri Şahin'le ilgili söylediği şeyi duydunuz mu?
Hepsini alacağız.
Nerede?
Rasim abi, Gökhan abi. Şu bir...
Hepsini alacağız derken
Evet.
Yani getiriyoruz.
Daha var, daha var.
Var da var var.
Bayağı var.
3'e kadar buradayız.
Var daha. Tabii canım.
yola çıkacağım ben abi, Ankara'ya gideceğim.
Gökhan Sergen abartıyor ya.
Ya dur bir dakika. Bu akşam bir Beşiktaş'ı konuşalım. Ona geliriz.
Ay şükür ya. Lan yayın bitti oğlum ya, yayın bitti.
Aa Beşiktaş.
Beşiktaş bu gece ligi kaybetmiştir.
Niye?
Niye?
Niye abi, niye kaybetti?
Yaz Beşiktaş'ı bu sezon şampiyon yapacaklar.
Hocamın bak, hocamın konuya girişi var.
Ya bakar mısın lan, ben neredeyim abi?
Çünkü
Hoca diyor ki ligi kaybetmiştir. Bu taraf diyor ki <laughs> Beşiktaş'ı şampiyon yapacaklar. Ya biz neredeyiz abi? Ya arkadaşlar ya.
31. Samet yaz.
Ya abi dur, ne yapıyorsunuz ya?
trole bak.
Aa uf! Allah'ınızı severseniz ya. Birisi diyor ki ligi kaybetti.
Beşiktaş.
Aynen.
Birisi diyor ki Beşiktaş'ı şampiyon yapacaklar.
Beyler, şimdi
Biri de diyor ki program bitmiş,
Ya
beyler 25 yılı televizyonlarda şovla geçmiş amcanız
Beşiktaş'ı konuşalım. Ya ben nereye düştüm abi?
yaptı 25 sene.
olarak diyorum ki iki tür yakla.
Geri dönüş olmayan bir yola çıktık mı biz?
Çoğu onlara da yarışma programları ne o kabazlıklar yaptı.
Ha?
Ya bir şeyi sonda söyleyeceğiniz şeyi kafadan söyleyin, çarpıcı olsun, açılımını yapın. Ya da açılımı yanlı yanlı yapın, sonunda köp güm diye söyleyin.
Evet. Evet.
Beşiktaş bu gece Fransa'da soğuk bir Sonbahar gecesinde şampiyonluğu Lyon'da kaybetmiştir.
Şampiyon yaptıracaklar hocam.
Lyon biliyorsunuz aynı zamanda Interpol'ün başkenti, merkezidir.
Tabii. Merkezi.
Şimdi konumuz ne alaka var ben de bilmiyorum.
<laughs>
Ama bu gece
Beşiktaş'ı bu sezon şampiyon yaptı dedi.
Evet. Evet, Beşiktaş bu gece şampiyonluğu kaybetti.
Ya seni çok seviyorum adam.
Niye?
Interpol. Lyon ama niye bilmiyorum. Ya gerçekten seni çok seviyorum adam ya.
Tabii gerçek bu ama. Ne alaka var tek?
Vallahi billahi ya.
Interpol'le falan bir alakası yok
Ay Allah'ım yarabbim.
Ne bileyim hocam
konuşmanın.
Ay
vallahi.
Hayır, şu var.
abi midem ağrılar girdi. Ya izleyenler de herhalde gülüyor, eğleniyorlardır yani.
Vallahi herhalde
Vallahi.
Bunun da sebebini söyleyeyim.
eğlenenler bir like atabilir mi arkadaşlar ya?
Tabii.
Şöyle eğlenenler bir like.
Niye Beşiktaş? Beşiktaş bu gece.
Kayserilisin sen.
Bu da like, bu da like peşinde.
Ya
Eğlenenler bir like atabilir.
Hayır.
seni sana öptürür haberin olmaz ya.
Gökhan Dinç olarak
Öyle bir adamdır ki.
<laughs> Vay canım hocam.
Gökhan Dinç olarak şunu yani eğleniyorsanız lütfen bir yazın, yorumlara bir yazın.
Like atın.
Eğlenmiyorsanız <laughs> iki yazın lütfen. Eğleniyorsanız bir, eğlenmiyorsanız iki.
Hem eğleniyorsanız hem bilgileniyorsanız 1, 2, 12 yazın. Bak mesela bilgi.
Altı parmak. Altı parmak.
Altı parmaklı kadının Marilyn Monroe olduğunu öğrendiniz.
Marilyn Monroe.
Hocam.
Avrupa Polis Birliği, Interpol dediğimiz Avrupa değil Dünya Polis Birliği Teşkilatı'nın merkezinin Lyon olduğunu öğrendiniz. Bunlar umumi bilgidir, genel kültürdür. İddia ediyorum bizi seyreden insanların %95'i Marilyn Monroe'nun altı parmaklı olduğunu bilmez.
Marilyn Monroe'yu bile bilmezler hocam.
Marilyn Monroe bile bilmiyordu.
Gerçekten bu
Hocam.
Kennedy'yi ayağını açtığında, Kennedy bunlar sevgili olduklarında, anlatayım.
Ayağını mı yalatmış?
Oo.
Kennedy Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve yasak aşka düşüyor.
Marilyn Monroe'ya.
Doğru. Doğru.
Marilyn Monroe.
Aa.
Mesela bizde rahmetli Adnan Menderes de bir ara düştü. Yasak aşka. Mesela onlara girmeyelim.
Hatta Ege Aydan'ın teyzesi şeysiyle.
De tamam neyse.
Rahmetli olmuş.
Ayhan Aydan, hayır.
Şimdi dinle.
Tamam.
Şimdi çok gizli
Ege Aydan hala hayatta ya.
Yok.
servis
Şey.
Efe Aydan vardı basketbolcu.
Marilyn'e uçuruyor haberi. Diyor ki Kennedy, Mr.
Onun da teyzesi.
Kennedy like you.
Evet.
Mr. Kennedy sen Marilyn Monroe için bu vazgeçilmez bir şey.
Halas.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, üstelik o zaman daha genç, 50'li yaşlarda.
Erkenden öldü adam.
Tamam mı kardeşim? Marilyn Monroe ile bunlara bir buluşma sağlanıyor.
chatlere bakalım mı?
Beyaz Saray'da değil ha, başka yerde.
Hep bir gitti çok mu?
Tünelle gidiyorlar.
Kennedy zamparalık yapacak ya, efsane kadın Marilyn Monroe ayakkabıları çıktığında Kennedy irkiliyor. Kennedy niye irkiliyor? Kadının ayağını görüyor, başlıyor soldan saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ulan yanlış gördüm herhalde diyor. Bir daha bakayım. Baksana Gökhan bir dön. Sağdan başlıyor saymaya. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ulan diyor ki soldan sayıyorum 6, sağdan sayıyorum 6. Kadının bir ayağında 6 parmak var. Kennedy diyor ki ulan bu acaba bir şey olmasın. Hani bir şey olur mu bize falan. Oradan belli. Bunu nereden biliyorum?
Nerede hocam?
Dünya sinema klasiklerinden birinde vardı.
Bana uykum gelmez.
Bir dakika, Akdenizli diye bir film vardır.
İşte şey o şey.
Anthony Quinn ile Jacqueline Bisset oynamıştır.
Şey işte Aristotle Onassis.
Onassis.
Onassis'le Jacqueline Kennedy'nin hayatı.
Onassis'le Kennedy'nin hanımı Daha sonra bir Yunan adasında muhtemelen Girit bir aşk başlıyor.
Evlendiler sonra.
Orada Jacqueline Bisset'i anlatıyor.
Evet.
Armatör. Aristotle Onassis.
Onassis diyor ki sende de mi altı parmak var diyor. O diyor ki kendin bak istersen diyor. Şey öyle başlıyor. Ayağını uzatıyor bir yaz günü. Jacqueline Bisset filmi vardır bunun.
Aa! <laughs> Bilmiyordum hocam ben.
Orada mesela Anthony Quinn'in bir Yunan dansı vardır. Bak bak bunlar hep genel bilgi.
Tabii o orada da tabii.
Bunları size babanız ananız öğretmez.
Zorba.
Hocam Allah razı olsun.
Zorba'da da Anthony Quinn oynadı.
Zorba da Anthony Quinn inanılmaz orada.
Ama o Zorba'dan sonra Aristotle Onassis'i de Anthony Quinn oynadı.
Tabii.
Hazreti
Hoca
Mesela hiç kimse bilmez.
Hamza'yı da orada. İlginç adam. Büyük adam.
Dünya tarihinin en büyük jigolosu Alain Delon'du.
Oo, öldü gitti.
Kimse bilmez değil mi? Dünyanın en yakışıklı adamı çok büyük meblağlar karşılığı Orta Doğu'daki zengin adamların kadınlarıyla Paris'in banliyösünde birlikte olurdu.
Jigololuk mu yaptı? Allah Allah, ben onu bilmiyordum.